Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Sabah dışarıya kahvaltıyı çekmiştik. Arkasından şey çekmiştim. Ne çekmiştim? Adı yoktu o videonun. Kahvaltıdan sonra videomu göstermiştim izleyin diye. Hiç görüntüleme yok şu an onda, o yüzden. Arkasından o yorumlarda birazcık Zeynep'le Papatya TV diyeyim. Papatya TV ile konuştuk. Papatya TV Prenses Topa ile konuştuk. Arkasından 14 abone olduğumu gösteren bir video çektim. Şöyle yuvarlaklar içinde o iki görüntüleme olmuş. Şimdi arkadaşlar sizlerle yemek tariflerini uygulayacağız. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, bir tatlı atıştırmalık yapacağız şimdi. İhtiyacımız olan şey bir neydi bu? Neydi bunun adı? İşte Haribo bir şey. Marshmallow. Bir marshmallow. Bir de bisküvi. Şimdi bir tane bisküvimizi alıyoruz. Şöyle çeviriyoruz ama şöyle koyuyoruz tezgaha. Ondan sonra bir şey alıyoruz. Allah, bisküvi kırıldı. Bisküvi kırılınca tabii ki de olmuyor. Arkadaşlar siz isterseniz marshmallow'unuzu alıp birazcık ocakta ısıtabilirsiniz. Hatta ben de ısıtayım biraz. Ama elinize dikkat. Ya da böyle bir şey yapmayalım bir saniye.
Başladı.
Evet arkadaşlar. Şimdi azıcık kızartacağız.
Hemen eriyor.
Evet.
Ocağa bulaştı.
Yine ne yaptı?
Tamam, yeter herhalde bu kadar.
Evet, çok sert.
Bakın.
Ay, dumanlar çıkıyor. Ver. Şimdi bunu hemen. Bir saniye arkadaşlar, sanırım ikinci bölüm gelecek.
Tamam.